Bugün konumuz araçlarda şanzıman yağı. Şanzıman yağı azaldığını ya da bittiğini nasıl anlayacağınızı detaylı olarak anlatacağız. Bilindiği gibi motor yağında bir yağ çubuğu olur. Ayrıca motor çalışırken çoğu aracın, artık araçların %80'inde gösterge olarak motor yağ durumu sürücüye bildirilir. Keza hidrolik sıvısı, direksiyon power sıvısı, motor soğutma suyu sıvısı gibi birçok şeyin araç içinden ya da motor kapağını açtığınızda görebileceğiniz durumdayken şanzıman yağı için böyle bir durum söz konusu değil. Peki şanzıman yağı azaldı mı bitti mi nasıl anlarsınız? Ve ola ki azalması ya da bitmesi durumunda başınıza neler gelecektir? Detaylı olarak anlattığımız videomuza hazırsanız başlayalım. Motor yağı boşaltılırken alt karterde bir tapa bulunur. Şanzıman yağında şanzımanın yan kısmında ortalama yarım karış kadar yüksekte bir tapa bulunur. Bu tapa aslında yağın doldurulma sınırıdır da diyebiliriz. Bu tapa yağının kontrol edilebileceği noktadır. Ama ulaşması çok zordur ve hangi parça olduğunu bilmeniz de biraz zor bir parçadır diyebiliriz. Şanzıman yağını araç içinden azaldığını ya da bittiğini şu şekilde anlayabilirsiniz. Şanzıman yağı azaldığı zaman özellikle devirli kullandığınızda şanzımandan uğultular ve sesler duyacaksınız. Eğer normalden farklı viteste giderken bir ses duyuyorsanız araçta bir uğultu varsa bu şanzıman yağının azaldığı ya da bittiği anlamına geliyor olabilir. Vites geçişlerinde zorlanma, özellikle durduğu yerde değil de araç çalışırken. Burası önemli. Özellikle araç çalışırken seyir halinde vites geçişlerinde zorlanmalar başladıysa şanzıman yağınızın kontrol edilmesi gerekir. Şanzıman yağı bilindiği gibi yüksek sıcaklıklarda ve yüksek devirlerde çalışan bir yağ değil. Şimdi motor içerisindeki yağ çok yüksek devirlerde ve çok yüksek ısılarda çalıştığı için değişme periyotları daha kısadır. Ama şanzıman yağı böyle değildir. Fazla ısılara ulaşmaz. Genelde daha soğuk çalışır diyebiliriz. Bu yüzden de değişim periyodu çok uzundur. Genellikle şanzıman yağı bu sebeple bakıma dahil edilmez. Şanzıman yağı kontrolü için şunu yapabilirsiniz. Aracı kirikoya kaldırabilirsiniz. Aracın sol kısmını kirikoya kaldırdığınızda tekeri tam sağ ya da tam sol çevirin. Genellikle tam sol daha çok işinizi görecektir. Tam sola çevirdiğinizde şanzımanın aks milinin girdiği yerin üst çaprazında bir tapa göreceksiniz. Bu tapayı söktüğünüzde genellikle yağ akmayacaktır. Çünkü şanzıman yağı şanzımanın içinde tam olarak dolu değildir. Belli bir seviyeye kadar şanzıman yağı koyulur. Aracı tapayı söküp aracı indirdiğinizde kirikodayken eğim nedeniyle yine yağ akmayacaktır. Kirikodan indirdiğinizde dışarıya yağ akımı yoksa Şanzıman yağınız normal seviyeden alttadır diyebiliriz. Ne yapabilirsiniz? Bu kısma yağ dolduramazsınız. Çünkü hem yandır hem bir huni gibi bir malzeme koymanıza imkan vermeyecek kadar dar bir bölgedir. Bu yüzden şanzıman yağı eklemesi için şanzımanın üst kısmında ayrı bir tapa bulunur. Yalnız buna ulaşmanız için aracın aküsünü, hava filtre kutusu gibi bazı parçaları sökmeniz gerekebilir. O yüzden şanzıman yağı tamamlaması için üst kısımdan ulaşmak istiyorsanız, pek bir tecrübeniz yoksa bunu tavsiye etmiyoruz. Alt kısımdan da şanzıman yağı eklemek için çeki dediğimiz pompalı bir ekipmana ihtiyacınız var. Onun da fotoğrafını koyacağım. Eğer bu ekipmanlarınız yoksa şanzıman yağını tamamlama şansınız maalesef ki yok. Bu yüzden bir servise randevu alıp herhangi bir yetkili ya da özel servise giderek şanzıman yağınızı tamamlattırmanız gerekiyor. Şanzıman yağsız kaldığı zaman motor gibi çok çabuk bozulan bir parça değildir. Ama bu hiç bozulmayacağı anlamına da gelmez. Motor yağsız kaldığı zaman 1-2 dakika çalışabilecekken şanzıman da yağ eksikse ortalama motordan 10-15 kat daha fazla kullanıma devam edilebilir. Ama bu şanzımanın hiçbir şey olduğu anlamına gelmez. Şanzıman yağsız kaldığı her an içerideki dişlilere ve çarklara zarar veriyor olacaktır. Yani eğer böyle bir şeyden şüpheniz bile varsa kesinlikle ve kesinlikle kontrol etmeli ve bir servisten randevu almalısınız. Şanzımanın hem usta, kalifiye usta bulmakta zorlanacağınız bir arızadır, hem maliyeti fazladır. Bu yüzden böyle bir şeyden şüphe ediyorsanız kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmemenizi tavsiye ediyoruz. Aracınızda yaşadığınız sorunları ya da gelişen durumları bizlere de sorabilirsiniz. Soru sormak için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Sorulan sorulara aynı gün içerisinde cevap vermeye gayret ediyoruz. Tabii abonelerimizin soruları daha hızlı cevaplanıyor. Daha öncelik veriliyor cevaplarda. Bu yüzden hem daha hızlı cevap almak hem de bizlere, kanalımıza destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.